Selamlar, ben Feride Hilal Akın. Bugün Loris'in parfümlerini sizinle beraber deniyoruz. Hadi gelin. Hoş geldin. Yemyeşil bir bahçedeyim ve bembeyaz bir evin içinde. Muğla! <laughs> Kakao falan mı? Böyle tarçın da var sanki biraz. Ben bunu kesinlikle konserimde kullanırdım. Müthiş kokuyor. Portakal var mı? Portakal, melisa, amber. Burası neresi biliyor musunuz? Akdeniz. Antalya'dayız. Tatlı. Bunu beach'e giderken kullanabilirdim. Sıradaki çarşaflar şu an yine değişmiş. Pudra var sanki ve limon var içinde. Anne. Hepsinin yerine göre ama sanırım K iki yüz seksen altı. Peki senin favorin hangisi olurdu?